Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size iPhone cihazınızda Apple ürünlerinizin garanti kapsamı ve garanti kapsamındaki detayları nedir? Bunu nasıl görebilirsiniz? Bunu göstereceğiz. Apple telefonlar üzerinde eşleştirmiş olduğunuz AirPods veya bununla alakalı akıllı saat olur veya da bununla alakalı başka bir kulaklık olur vesaire gibi işlemleri buradan kontrol edebiliyorsunuz. Garanti ve diğer işlemlerini görüntüleyebiliyorsunuz. Bu işlemler nasıldır? Hemen bilgisini verelim. Mesela ben de şu anda AirPods'la Apple Watch var. Bununla alakalı işlemleri buradan nasıl görüntüleyebilirim? Hemen sizlere de gösterelim. Öncelikle iPhone Apple telefonunuzdan telefonunuzun ayarlar bölümüne giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara giriş yaptıktan sonra da burada genel bölümü olmakta. Genele giriyoruz. Genele giriş yaptıktan sonra hakkında bölümü oluyor üst tarafta. Hakkındaya da giriş yaptığımız zaman kapsam bölümü çıkıyor. Kapsama bastığımızda benim iPhone 12 telefonumla eşleştirdiğim tüm cihazlarım burada. Bana ait olan cihazlarım. Bakın Tolga iPhone'u diyor, giriyorum. Kapsama süresi doldu. Yani benim iPhone 12 cihazımın garanti süresi bitti. Telefonla destek satın alınabilir ve ücretli onarımda destek alınabileceğini söylüyor. Geri geliyorum. Apple uygulaması, yani saatimle alakalı işlemleri sizlerle birlikte kontrol edelim. Bunda sınırlı garanti diyor. Ne zamanmış garantisinin sonu? Bunu görüntüleyebiliyorsunuz siz de burada tüm cihazlarınızın ki 28 Şubat 2025'te benim garantim bitiyormuş. Donanım servisim varmış. Sohbet ve telefon desteğimin de olduğunu yine buradan belirtiyor. Ve burada AirPods'um var bir tane. AirPods'um da süre sonuna gelmiş 26 Şubat 2024. Garanti kapsamının içinde ne varmış AirPods'umun? Kazara oluşan hasar, yani kazayla oluşan bir hasar olması durumunda destek almam varmış. Donanım servisim var. Ekspres değiştirme var. Yani hızlı olarak AirPods'u yeni bir modeliyle değiştirme imkanım da varmış. Ve 7/24 öncelikli erişimim. Yani 7/24 öncelikli olarak Apple müşteri hizmetlerinde bir önceliğim de bulunuyormuş bu cihazımda. Ama bununla alakalı da süre sonuna ulaşmışım. 26 Şubat 2024'te de benim yine bununla alakalı garantim. Siz de bununla ilgili daha fazla işlemlerinizi cihazlarınızla alakalı iPhone cihazınızla eşleştirdiğiniz cihazların garanti kapsamlarını ve bununla alakalı alabileceğiniz destek işlemlerini buradan ayarlar üzerinden kapsamdan görüntüleyebiliyorsunuz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Herhangi sorun veya sorunlarınızda 11858 teknoloji destek hattımızı arayabilir veya kanalımıza abone olarak bizleri de takip edebilirsiniz. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.